Sıkıntı oluyor abi.
Böyle. Ortada mı şu an abi? Bir saniye. Yok, şu an en alt kısım. Kaçı? 31 Ocak. Ocak da bitti.
Evet. WebOS.
İşte siz Axem veya Sony televizyon almadınız.
Sony 43 inç.
Siz WebOS televizyon aldınız. O da LG'nin işletim sistemi WebOS.
WebOS. Heh, aynı. O da öyle söyledi. Doğru. El
Yalnız bakın ürün LG'nin ürünü değil. Onu şaşırmayın.
yazılım. Altyapı yazılım LG'nin.
Tabii. LG şimdi mesela atıyorum bu 440-53 sürümü var bunda.
Hmm.
LG 440-55 çıkarıyor. 54'ü buna satıyor. Ondan sonra o şekil geliyor. Sunny de kendine göre uyarlayıp zaten çoğu yerde menü bile değiştirmiyor. LG hesabı oluşturun falan diye geliyor. Şimdi o televizyon şeyi vardır. Bak bu oynama payı var ya. Bu oynama payı ekran kırılmasın diyedir. Çünkü kasa gergin olursa en ufak bir şeyde ekran çatlar gider.
Hmm. Ondan mı öyle oluyor?
Tabi o esneklik payı ondan var. En çok onu soruyorlar bize. Diyorlar niye oynuyor bu? Düşmesin. Bu silerken kuru bezle bastırmadan siliyorsunuz. Sil kolonya gibi şeyler ekrana kullanmayın.
Kesinlikle evet. Onların özel şeyleri var zaten. Ekran.
Onlardan alsan bile televizyona sıkmıyorsun. Beze sıkıp kullanın.
Checked. Volume 19. Bosnian. Desk. I. E. Hungarian. Slovak. Türkçe. Unchecked. Türkçe. Checked. İleri. Düğme. Ülke, Türkiye, kontrol edildi. İleri, düğme. Görme engellilere destek sağlamak için sesli rehber şu an açık. Sesli rehberi açık.
Hangi internet sizin?
Yukarıda galiba aynen en üstteki.
En üstteki.
Vodafone yazan mı?
Evet.
Vodafone abi.
Tamam, onu da bağlayalım. Nedir şifre? Şey de yapabilirsiniz.
İleri.
Bakın bu WebOS TV olduğu için Digiturk'ü arayıp şey açtırabilirsiniz. Ne diyorlar ona be? beIN Connect aboneliği. Size kullanıcı adı şifre verecek Digiturk. Hiç bu makineye falan takmana gerek yok. Hemen uygulamasını indiriyorsun beIN
O var abi bizde
İnternetten.
Connect'in.
İnternetten bize var bu.
Tabii.
Var var.
Tamam bundan kullanın. Hiç uğraşmayın makineyle kavgayla.
Ama internet hızı düşük olunca o çok evet HD olmuyor
Ha onu diyecektim. Onu diyecektim. Bizim burada
İstanbul abi ya.
maalesef.
internetler şey.
Altyapı fiber altyapı yok ya.
Keşan'da öyle çok kullanan var.
Mesela biz Tekirdağ gidiyoruz abi direkt şeye uyduya bağlanıyoruz. Telefona bağlanıyoruz. O yüzden güzel.
Dediğin doğru. Evet.
Bizim Malkara internetleri dandik. Şimdi burada kısa alanda, dar alanda paslaşmalar <laughs> yapmaya çalışıyoruz. Burada.
Şey yapabilirsiniz. Hani internetler iyi olur.
Hı hı.
Anteni buna takarsın. Kanalları izlersin. Digiturk'ü de uygulamadan izlersin.
Şöyle çok geriden geliyor abi maçlar ya.
Uygulamada da geriden mi geliyor?
Uygulama da geriden
Uygulamada tabii.
Kendi uygulamasından.
geliyor. Kendi uygulamadan geriden geliyor abi.
Evet.
Aa.
Bir dakika 2 dakika geriden geliyor.
Ya bilmiyorum şimdi beIN Connect'ten izlemedim.
Gol. Aynen abi.
Fiber olsa dediğin gibi geriden gelmez de.
Gol oluyor. Orada gol daha geç geliyor.
Ya o zaman o şey kaçak sitelerdeki gibi.
Aynen abi öyle.
<laughs> Selçuk Spor
<laughs> Selçuk Spor'la beIN Connect demek ki ortak
tarafta. Aynen.
Aynen abi. Çok geriden geliyor abi ya.
çalışıyor. <laughs> Bu WebOS'larda o uygulamaları yüklemiyorsunuz. Bu LG'nin şeyin iPhone'un yazılımının aynı olduğu için o iOS, bu WebOS.
Hmm. iOS evet WebOS.
iPhone'da kullandığınız tüm uygulamaları bu üründe kullanabilirsiniz. Ama QLED farklı ya. Harbiden çok keskin olmuş görüntüler.
QLED bir de OLED var. Ben Samsung kullanıyorum mesela. Ya dehşet bir şey yani.
Ama yazılımdan da fark ediyor. Şimdi bu televizyon Tizen'da var.
Kesinlikle. Hı,
Samsung'la aynı olanı al, onda daha da bir keskin. Aynı televizyon, aynı malzeme.
anladım.
Ama o yazılımsal olarak fark ediyor.
O yazılım farkı.
Tabii.
Malzeme kalitesi farklı.
Samsung'un ben şeyini sevmiyorum. Bu biraz ağır kalıyor, bir de şeyi sevmiyorum. Abi bu konuşma özelliğinde her türlü konuşma komutu yok.
İngilizce. Bir de çok ince.
Bir de İngilizce.
Evet ince.
YouTube'a giriyorsun, sadece mikrofonu seçiyor. Bunda öyle değil mesela. Bunda kanal değiştirme bile sesle yapabiliyorsun.
Hmm. Yok orada İngilizce maalesef.
Şimdi şu kanalları atalım. Ama Samsung'un görüntü kalitesi LG'ye göre bir tık üstü. Tabii onu anlamak için böyle teknik gözle bakmak lazım veya çok hassas bakman lazım.
Kesinlikle evet. Evet.
Onu ben hemen 100 tane müşteriye kursam 99'u fark etmez onu ben söylemesem.
Şey doğru mu? Televizyon ne kadar büyürse görüntü o kadar bozulma muhabbeti.
Düşer. Büyük ekranı uzaktan izleyeceksin.
Hmm. E tabii.
Şimdi abi bak, bunda şu nokta bu kadarcık gözüküyor. Ama büyük olanda o nokta bu kadar oluyor.
Güzel.
Ayrıntıyı görüyorsun. Bu piksel sayısına göre diyorlar ki mesela 4K'da 3840 kareye bölüyor ekranı sana. Ama Full HD'de 1900'e bölüyor. Tam dik yere. 1900'e bölmesi farklı. Bir de normal HD'de gene 726 ile 1080.
Evet.
<laughs> Onda da şimdi HDMI kaça takmıştık? Takmamıştık. Taksak o zaten kullansanız.
Bazen fark ediyor sesten evet.
Bunda son ses aç. Onda da açıyorsun, yetersiz geliyor.
Hmm.
Sonra kendi internetine bir geçiyorsun, gümbür gümbür ses geliyor.
Sağda sizin ifade ettiğiniz gibi Asensio, evet. Solda Musaba, en uçta Lookman. Ya bir tek orası oluyor zaten. Evet. Nasıl bir dörtlü olur? Ya santrfor olmayan bir